Bugün sensizliğe ilk adımlarımı atıyorum. Biliyorum, zor olacak sensizlik. Biliyorum, gülmeyeceğim artık. Saatler geçmek bilmeyecek ve ben unutacağım mutluluğu. Oysa ben sadece seninle bir gece de olsa yan yana olmak ve ben senin gözlerinde sonsuz ulaşmak istemiştim. Seni sevmiştim ben. Sonra senin yerini sensizlik aldı. Uzağımdaydın artık. Gel diyordum. Gecenin en sessiz ve en kuytuluğunda unutmuştu uykuyu gözlerim ve haykırıyordum. Neredesin sevgili? Bak yalnızım ve çaresiz. Boşluğa uzanıyordu ellerim. Seni arıyordum. Şehrin hüzün kokan sokaklarında. Ama sen yoktun. Gitmiştin. Bir daha geri gelmemek üzere. Beni sensizlikle, beni sessizlikle bir başıma bırakıp gitmiştin. Belki haklıydın ama ben sensiz nefes alamazdım. Biliyordum bilmesine. Gittin. Sana gitme kal diyemedim. Sen gittin ve ben son defa baktım güneşe. Son defa güldüm. Son kez kalbim çarptı giderken. Gözlerimi boşluğa diktim ve uzaklara baktım. Gülüyordum artık. Yaşadığımız her şey dün olmuştu ve bitmişti umutlarım, özlerim, düşlerim. Sonra kapattım gözlerimi bir daha açmamak üzere. Sana senin arkandan ağlamayacağım demiştim. Ben sözümü tuttum ve arkandan bir damla bile gözyaşı dökmedim. Şimdi ben gidiyorum ve seni yaşayamadığım günlerime, seni yitik düşlerime hapsediyorum. Bir sonbahar akşamıydı. Yüreğimin sensizliğinle baş başa bırakışının ertesiydi. Sararmış yapraklarda aradım kokunu. Gökyüzüne baktım. Belki son kez seni görürüm diye. Yıldızlara baktım ama sen yoktun. Gözlerim doldu, ağlayacaktım. Ağlamadım. Elime kağıdı kalemi son kez aldım. Satırlar birbirlerini takip etti. Seni ne kadar çok sevdiğimi ve sensiz yaşamanın imkansız olduğunu bir kez daha yazdım. Sonra ona sarıldım. Sen diye. Sen kokuyordu satırları. İçinde sen vardın ve sana sevdam vardı. Sana hiç ulaşmayacak bu veda mektubumda bensiz mutlu olur musun bilmem. Ben sensiz bir geceyi bile sabah etmeyecektim. Öyle de oldu sevdiğim. Mutluluk senin olsun sevgili. Şimdi gitme sırası bende. Belki bir sonbahar akşamı ağaçlar yapraklarını dökerken sızlarsa yüreğin, gözlerinden bir damla yaş dökülürse bil ki ben ağlıyorum. Uzak bir şehrin sahipsiz bir köşesinde. Rüzgarı dinle, bir ses duyacaksın derinlerden gelen. Sensiz aldım her nefes haram olsun sevdiğim. Ben sensiz hiç yaşamadım, yaşayamadım. Çok sevdiğimi unutmaman dileğiyle.